Yo yo yo, gözlerimin önünde gözlerim, bana bakan o gözlerini çok güzel. Bir sevda vardı hadi kardeşlik, biz bir odada altı yıl bitirdik. Al benden sana gelsin kardeş, dinlersin nöbette beklerken. Tolga Ermaç'ın kelimelerle anlatman adam, o şimdi asker. O şimdi asker diyeceklermiş, kardeşe bak sen bak gidecekmiş, dün gibi bak, dün gibi ben gittim dört yüz altmış bitti ben geldim. Bir hayatı kovaladık, boş adamları yolunda bırak kardeş. Kimseye kastım olmadı ve seni tebrik ediyorum Tolga'm. Seni kaç kere yıktım biliyor musun? Milyon milyon dolarlarım da ortama yok demedik. Bu hayatta biz tanıyorsun bizi İstanbul. Hadi hoş gel bana hoş bulduk. Hadi koş gel bana hoş geldin biliyorum. Sana yok yok sana yok. Yanımda biraderim sıkıntı yok. Biz tebrik edin bizden iyisi yok. Biz tokalaştık memleketin yarısıyla. Bakma bakma başkan şan şöhret biz değiştirmedik. Kimler gibi oynamadı bir yerimi. Tezkere bekleyen asker gibi. Say say say. Tolga Mina sıkıntısı var diyor. Sar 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 sar. Tezkere bekleyen asker gibi. Say say say. Sar başkanım. Sağda baksana, sağda baksana, hop hop eski bir radyo bozuk plaka. Elinde puşto onun adı Styla. Elinde kangal bak esiyor kasırga diyoruz buna, öldürüyor çok çok tehlikeli. Sen beni kaşımaya mı geldin evlat? Yaslamam demem yaslarım ağzına. On üç beş yüz üvey abisi gelmiş başkanı çemçiliyormuş. Hadi baba. Oh ben olmuşum derdi alemin demiştim İstanbul. Bize dediler başkan size bir hoştan. Yazarken anlamam da dinliyorken anlarsın. Arabeskin başkenti İstanbul zirvedir. Bende bir fırtına esti gitti. Beni kim susturacak söyle. Ben bugün de İstanbul'da kasırga. Gel kapışalım ahbap. Seninle elimi öpürdü Kayseri'de sense yedim bir tekme. Bir ton asker gördük. Biz bir ton asker gördük. Hiçbir zaman yenilmedim. Yenilmeyen adam. Sen bir at ben bir şah. Şimdi ise şahmat. Mersin'de misin? Temsilinde kendin gelebilirsin. Pitbull. Başkan asker sever. Başkan tane siker bu rapte. İçinde patlasın. İçinde patladı. Hadi baba isyankar otuz dört Şile İstanbul. Şile'nin başkanı isyankar. Hadi baba. Yakında stüdyo. Hadi.